İşte bundan dolayı diyor biz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına dosya göndereceğiz diyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına dosyayı niye gönderiyorlar biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılması için. Partilerin kapatılmasıyla ilgili madde çerçevesinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına dosya gönderecek. Şimdi ne olacak? CHP'nin kafasında başka bir giyotin. Şimdi Özgür Özel bu iddianameden çıkan mantıkla bu bir suç örgütüyse ve bu suç örgütünün de amacı önce CHP Genel Başkanlığı'nı sonra da Cumhurbaşkanlığı adaylığı yapmaksa bu suç örgütü, Özgür Özel'in de şu an bu suç örgütünün üyesinden ya üyeliğinden, yöneticiliğinden hatta yargılanması lazım. Ama o şemada Özgür Özel'i koymamışlar. Niye biliyor musunuz? Dışarıya meşru iktidar var diyebilmen için ana muhalefet partisinin liderine dokunmaman lazım. Ana muhalefet partisinin liderine dokunmuyorlar bu sebeple. Ama onu ne yapıyorlar? Kafasında şimdi sallanan kapatma davasıyla onu felç ediyorlar. Ana muhalefet partisinin lideri felç. Ondan sonra ana muhalefet partisinin güçlü adayı hapiste. İkinci bir güçlü adayı var. Onu da konser soruşturması o bu filan oradan çevirdiler. Aa, demokrasi var Türkiye'de. Seçim sandığı var. Ana muhalefet partisi var. İktidar ondan sonra Kürt sorunu çerçevesinde DEM Parti ile de görüşüyor. Ne kadar meşru bir iktidar. Seçim var, muhalefet var, muhalefette diyalog var. Ama kazanacak adaya ne var? Silivri'nin yolu var. İşte Türkiye'de kurdukları düzen.